Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi üniversite sınavına hazırlanıyorum ben. Sınava gireceğim arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ve sınava giren tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. İnşallah emeklerinin sonucunu alırlar. Şimdi başlayalım o zaman. Hadi gidelim. Anneciğim, anneciğim hazırım ben.
Aferin kızım, çok güzel olmuşsun. İyi şanslar dilerim.
Ben çok heyecanlıyım. İnşallah sınavda çok güzel not alırım.
Amin kızım, inşallah.
Tıpı tutturmam lazım anne ya.
Doktor mu olmak istiyorsun?
Evet, evet hadi gidelim lütfen.
Hadi.
Çabuk gidelim, çok heyecanlıyım.
Ben de. Ben konuştum.
Sare kardeşin nerede kaldı kızım ya?
Bilmiyorum anne.
Yaşar Efe oğlum.
Efendim anne.
Hadi anneciğim bak sınava geç kalıyoruz.
Tamam anne. Giyindim zaten, iniyorum.
Tamam haydi.
Hemen gitmem lazım şu peşini. Geldim anneciğim.
Hoş geldin oğlum. Hadi canım gidelim artık, bak geç kalıyoruz. Tamam tamam hadi ben sizi bekliyorum, hazırım zaten. Sare, Yaşar Efe her şeyiniz hazır mı?
Evet baba.
Evet. Evet.
Ne güzel giyinmişsiniz, hadi çıkalım o zaman.
Baba çantaya gerek yok değil mi?
Hayır hayır, çanta yasak zaten.
Tamam.
Çocuklar hadi gidelim artık. Ay çok heyecanlıyım. Elisa hazır mısın kızım?
Evet anne.
Çok güzel olmuşsun Elisa'cığım, hadi gidelim artık.
Tamam anne.
Sakin olalım, hiç heyecan yapmaya gerek yok.
Bence de, yoksa daha çok geç kalırız.
Evet evet hadi.
Hadi.
Sakin sakin gidelim.
Tamam.
Kargomuz gelmiş. Evet hayatım ya. Çocuklar sizin oyuncaklar gelmiş. Ya Şerefe bak senin istediklerin gelmiş hep.
Evet.
Neyse bunları gelince yapalım bakalım, tamam mı? Bakayım. Sare bilgisayar masa sandalyen gelmiş.
Evet anne.
Tamam tamam hadi sınava geç kalacağız.
Anne oyuncaklarımız da gelmiş.
Evet hepsi gelmiş canım. Hadi çıkalım gidelim.
Köpeğimizin oyuncağı da var.
Evet. Melis'ciğim sınava hazır mısın?
Evet teyze, hazırım.
Hadi annen nerede kaldı?
Annem birazdan çıkıyor.
Geldim canım geldim. Hadi hep beraber gidelim.
Evet.
Ay çok heyecanlıyım. Evet evet hep beraber gidelim bence de. Dolmuş gelmek üzeredir zaten.
Evet.
Kanka ne yapıyorsun? İyiyim kanka. Anne hadi gel binelim.
Evet hadi binin çocuklar.
Kanka ne yapıyorsun?
İyiyim kanka.
İyiyim ben de kanki.
Ay çok heyecanlıyım ya. Çocukların sınavı nasıl geçecek acaba? Ben de heyecanlıyım hayatım.
Ben de çok heyecanlıyım baba.
Ben de.
Ay çocuklar dua edin bol bol, tamam mı?
Tamam.
Tamam anne. Anne ne sınıfta kalırsam?
Kızım ne sınıfta kalması, sınava giriyorsun, üniversiteye gideceksin.
Aa, evet.
Hadi geldik.
Özür dileyim anne. Şimdi yanlış çözersem sınıfta kalırım diye hayal ettim.
Çocuklar haydi okula gidelim, geldik zaten.
Evet anne, sonunda.
Evet anne, beslenmemi var.
Hadi hadi sınıfa gidelim.
Evet.
Kızım haydi artık ama gidelim hızlıca, yoksa sınıfta kalacaksın.
Evet anne, hızlıca gidelim.
Geç kalıyoruz.
Evet anne, hızlı.
Hadi.
Anne geç kalırsam ne olacak ki?
Ay inanmıyorum, dolmuşu da kaçırmışız.
Anne ne yapacağız? Yürüyerek mi gideceğiz?
Bilmiyorum kızım ya. Bekleyelim, dolmuş gelir şimdi. Of, sınava geç kalacağım.
Tamam, of. Aa.
Geldi. Eyvah. Hemen binelim.
Ay hemen. Hemen okula gitmeliyiz anne.
Tamam kızım. Ay inşallah yetişiriz.
Tamam anne. Amin.
Öğrenci içeri girebilir. Çocuklar girebilir ama veliler yasak. Geç kızım içeriye.
Tamam.
Çocuklar hemen siz koşun koşun, biz dışarıdayız zaten.
Tamam anne.
Tamam tamam hemen gidelim.
Evet kanka hadi.
Ay evet çabucak gitmemiz lazım.
Evet.
Çocuklar, çocuklar geçin içeri siz, anneleriniz yasak.
Ay dur. Tamam amca.
Biliyoruz biliyoruz.
Tamam amca.
Yaşar Efe hadi. Hemen sınıflarımıza geçelim.
Evet.
Çabuk Yaşar Efe hadi.
Tamam.
Çocuklar çok heyecanlılar ama ya.
Evet canım.
Ay bakalım nasıl geçecek sınavları, çok merak ediyorum.
Ben...
Ben de merak ediyorum. Allah emeklerinin karşılığını boşa çıkarmasın.
Amin.
Amin amin inşallah.
Amin.
Ay sınavlar başladı çocuklara. Son iki dakika kalmış başlamak üzere. Anne çabuk geç kaldık, geçelim hemen.
Tamam kızım hadi. Hadi gel bakalım.
Ay sınava gireceğim. Kusura bakmayın geç kaldınız, kapılar kapandı. Nasıl geç kaldım ya? Bu bay bay mı diyor?
Ya olamaz, sınavı nasıl kaçırdım ben?
Ya kızım.
Ya lütfen ne olursunuz beni alın ama sınava. Benim girmem lazım. Üzgünüm, kusura bakmayın, geç kaldınız. Anne ya senin yüzünden.
Niye benim yüzümden?
Anne sen dedin bir şey olmaz, sakince gidelim dedin.
Ya haklısın kızım.
Ya <laughs> ben geç kaldım sınava, beni almıyorlar. Lütfen beni sınava alın. <laughs> Kusura bakmayın, üzgünüm.
Aa,
Hanımefendi ya neden geç kaldınız?
ya acele acele çıkarsam şimdi bir şey olur.
Of, üzgünüm. Lütfen sakin olun. Ben de üzgünüm, yapabileceğim bir şey yok.
Lütfen alın.
Bugün sınavın olduğunu biliyordunuz. Neden yarım saat önce davranmadınız?
Ya of uyanamadım. Dün gece ay ya çok özür dilerim.
Bence de böyle bir şeyin bahanesi olmaz.
Haklısınız.
Çocuklar, şimdi sizin yüz seksen dakikanız var. Herkes sessizce sınavına başlayacak, tamam mı?
Ay çok korkuyorum da.
Başlıyoruz. üç, iki, bir. Başlayabilirsiniz.
Tamam.
Aferin çocuklar. Böyle devam edin. Ben takip ediyorum sizi. Konuşmanız yasak.
Of ya bu soru ne acaba?
Sessizlik. Şşt, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Çünkü çalışkan öğrenciler tıp, avukatlık, hukuk hepsini
Elim benim.
Bir.
kazanacaksınız.
Elim benim.
Hayır oğlum, sus bakalım.
Elim benim, ben bitirdim.
Aa tamam, defterini masama bırakabilirsin.
Tamam bıraktım.
Of son soruyu anlayamadım ki. Of.
Bitirenler kitabı bırakıp çıkabilirler.
E, tamam. Yaptım. Alin öğretmenim.
Masayı bırak kızım.
Tamam. Neyse oturayım yerime. Ay ya da ayakta kalayım.
Evet, bırakanlar, bitirenler çıkabilir. Son on dakikanız kaldı çocuklar.
Uf ya hocam bunu sana gösterebilir miyim?
Hayır, yasak çocuklar, kamerayla izleniyoruz. Çabuk. Evet, bitti sınavlar. Kitapları masaya bırakın.
Aa öğretmenim son dakika çözdüm.
Aferin kızım sana. Aman öğretmenim, ben sayısal loto yaptım. Rastgele çözdüm, işaretledim. Bakalım ne olacak. Aferin çocuğum, dersine hiç mi çalışmıyorsun? Ver bakalım. Çocuklar çıkabilirsiniz hepiniz.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim. Tamam.
Hadi koşalım annemize söylemeye.
Evet.
Baba.
Ay bu çocuklar neyi bekliyorlar burada ya? Çabuk olalım. Sare hadi gidelim annemize. Ya Şerife çabuk.
Hadi.
Anne biz geldik. Anneciğim sınavı kazandık.
Anne ben.
Çok güzel geçti sınav.
Evet.
Anne ikimiz de ikimiz de kupa kazandık.
Gülnur teyze annem nerede? Kızım dur çağırayım. Gel. Ha, çocuklar çıktı. Melis çıktı sınavdan. Aa tamam geliyorum.
Teyze.
Efendim.
İkimiz de kupa kazandık.
Aferin size çocuklar.
Hilal teyze.
Efendim.
Üçümüz kupa kazandık biliyor musun?
Aferin size çocuklar.
Teşekkürler.
Fatma sen ne yaptın? Ya anne bana niye Fatma diyorsun?
İyi.
Melis de. Ya yok kızım senin adın Fatma. Anne çok güzel geçti sınavım. Anne şuradaki kız neden ağlıyor?
Baba.
Çünkü sınava geç kalmış.
Evet ya, çok üzüldüm.
Maalesef çocuklar işte zamanında çıkmamaları bu yüzden.
Biz yarım saat önce hazırlanmıştık.
Evet.
Aferin. Evet arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.